حول ولا قوة إلا بالله العلي.
Sakarya'da bulunan özel bir hastanede ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak görev yapan elli yaşındaki doktor Hasan Fevzi Katıöz'ün koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından evinde tedavisine başlandığı ve durumunun ağırlaşması sonucu son iki haftadır Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedavi gördüğü öğrenildi. İki haftalık yoğun bakım tedavisine rağmen hayatını kaybeden operatör doktor Hasan Feyzi Katıöz'ün koronavirüs aşısı yaptırmadığı öğrenildi. Katıöz için Manisa'nın Şehzadeler ilçesindeki Sultan Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Amcası Ali Katıöz tarafından kıldırılan cenaze namazında Hasan Feyzi Katıöz'ün üç küçük oğlu da ön saflarda yer tutarak babalarına son görevlerini yerine getirdi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Ruhi için El Fatiha.